Sevgili izleyiciler, Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında İsviçre'nin Young Boys takımına bir sıfır yenilerek Şampiyonlar Ligi'ne veda etti.
Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Fenerbahçe iki ikilik maçın rövanşında Kadıköy'de İsviçre'nin Young Boys takımına bir sıfır yenilerek Devler Ligi'ne katılma umutlarını gelecek sezona bıraktı.
Young Boys'a Kadıköy'de bir sıfır yenilen Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne üçüncü önelemede veda etti. Taraftarlar ve spor yorumcuları faturayı Aziz Yıldırım, Aykut Kocaman ve futbolculara kesti ancak bir kişi hariç. Hürriyet nokta com spor müdürü Meriç Tunca. Meriç Tunca faturayı taraftarlara kesti. Evet sevgili izleyiciler, bültenimize Galatasaray ve Beşiktaş'la devam ediyoruz. Galatasaray ve Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turunda rövanş maçlarına çıkıyor.
Galatasaray ilk maçta iki iki berabere kaldı. O F K Belgrad'da karşı karşıya gelirken Beşiktaş birbirinin rövanşında Viktoria Plzen'i konuk edecek.
Günün gelişen spor haberleriyle karşınızda olduk. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.